Herkese selam. Burcu Tuncok ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle 5 tane güzel hareket yapacağız. Sıkılaşmaya ve yağ yakmaya yönelik. Önce ısınmayla başlayacağız. Hazırsanız bekliyorum sizi. Başlayalım. Ellerimi yere koydum. Dizlerimi de ellerimle aynı hizaya koydum. Avuç içlerimi tam yerleştirdim. Parmak uçlarımla yeri çekiyor gibi elimi destekliyorum. Nefes aldım. Nefes verirken belimde bir çukur oluşturdum. Omuzlarımı hep aşağı bastırmaya çalışıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken başımı içeriye alıp sırtımı da yukarıya doğru itmeye çalışıyorum. Nefes aldım. Verdim. Nefes aldım. Verdim. Yaklaşık bir dakika kadar harekete devam edeceğiz. Değiştirerek farklı varyasyonlarını da yaparak devam ediyorum. 2 tane daha. Şimdi sağa ve sola doğru kalçamı çevirirken başımı da sanki kuyruk sokumuma bakar gibi aynı yönde çeviriyorum. Bir tarafta nefes alıp diğer tarafta nefes verebilirsiniz. Shell stretch yaptım. Burada tekrar nefes aldım. Nefes verirken öne doğru gelip kalçamı indirdim ve başımı yukarı kaldırdım. İki kez daha yapacağım. Dirseğimi bükmeden tüm vücudumu geriye doğru ittim. İyice omurgamı uzattım. Nefes aldım. Yine dirseğimi bükmeden geldim. Başımı yukarıya kaldırdım. Omuzlarıma yük bindirmiyorum, bastırmıyorum. Hep aşağı doğru itiyorum. Son kez yapacağım. Burada iyice uzat omurgayı. Al nefesini burnundan. Nefes verirken yine dirseğini bükmeden geldin. Öne kalçanı indirdin. Başını yukarıya kaldırdın. Ve yine shell stretch'e dönüp burada bir 10 saniye kadar bekledim. Nefesini boşalt. Tekrar al. Tekrar ver. Ellerini kaydır. Kalk ve omuzlarını esnet.
Ve artık hareketlere başlayabilirim. Yine ellerimi koydum. Dört ayak pozisyonundayım. Birinci hareketim, bacaklarımı tek tek uzattım, indirdim. 20 kez yapıyorum. 2 tur. Hadi birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Shell stretch. Bir 15 saniye kadar dinleniyoruz. İkinci tura başlıyoruz. Uzat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5 tane daha, 16, 17, 18, 19, 20. Yine bir 10 saniye kadar burada dinleniyoruz. Nefes alıp verin. Tekrar nefes alın. Nefes verirken ellerinizi kaydırarak sırtınızı dikleştirip omuzlarınızı esnetin. İkinci hareketime geçiyorum. Sırt üstü uzandım. Bacaklarım uzun. Bir kolumu yukarıya kaldırdım. Nefes aldım. Nefes verirken elim ve ayağım birleşiyor. 15'er tane. Al nefesini. Ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15 tane, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Al nefesini ve başla. 1, 2, 3. Aşağıda nefes al. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 tane daha. 1, 2, 3. Nefes al. 4, son. 5. Dinlen. Pelvik tilt yapabilirsiniz. Biraz beli rahatlatın. Nefes al, ver. Şimdi üçüncü harekete geçiyorum. Üçüncü hareketimi de 2 tur yapacağım. Önce gösteriyorum. Nefesimi aldım. Yukarıdayım. Topuğuma bastım. Tekrar nefes aldım. İndim. Kalçamı sıkarak kalktım. Hadi birlikte 20 tane 2 tur. 1. Yukarıda sık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, sık kalçayı 15, 16, aşağıda nefes al, yukarıda ver 17, 18, 20'de bekleyeceğiz biraz, 19, 20, kal 10 saniye, kalça sımsıkı, nefes alıp vermeye devam, düşürme kalçayı, 5 saniye daha bekliyoruz, sonra 10 saniye dinlenip ikinci turu yapacağız. Yavaşça in. Şöyle bir salla bacaklarını. Bir 10-15 saniye dinleneceğiz. Çok değil. Sonra ikinci turu yapacağız birlikte. 20 tane ve bu bitmiş olacak. Nefes al. Verirken kalçanı kaldır. Topuğundasın artık. Ve başla. 1. Yukarıda sık kalçanı. 2. 20 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kal 10 saniye. Sık kalçanı. Nefes alıp ver. Düşürme. 5 saniye daha. İn yavaşça. İki dizini göğsüne çek. Ayaklar flex point'te biraz dinlensin. Nefes al. Verirken dikleş. Dördüncü harekete geçiyoruz. Yan yattım. Yan yatış pozisyonundayım. Bacağımı uzattım. Şöyle ayağım hafif flex'te. Eliniz böyle olabilir ya da dirseğinizi indirebilirsiniz. Al nefesini. Yukarıya hızlı çık. Şöyle hafifçe ayak içini öne doğru çevirerek yavaşça in. Tekrar ayak içi altta çıktın yukarıya. İndin. 20 tane iki tur. Hadi başlıyoruz. Al nefesini ve başla. Çık. 1. Yavaşça iniyorsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ayak hareketlerini unutmayın. 9, hem içe hem karşıya dönecek. 10, 11, nefes al. 12, 13, 14, 20 tane. 15, yavaşça in. 16, 17, 3 tane daha sonra ikinci tura geçeceğiz. 18, 19, 20. Çok az dinleniyorsunuz. Bir 10 saniye kadar. Nefes alıp verin.
İkinci tur için hazırız. Uzattın ayağını, kaldırdın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 tane daha. 1, 2, 3. Bırakmayın. Basen yansın iyice. 4. Nefes al. 5, 6, 7, 8, kaldır, indir. 9, 10. Tekrar kaldır. Tut parmak ucunu. İyice çek göğsüne doğru. Bük dizini. Geriye doğru streçle uyluğunu esnet iyice. Tekrar nefes al ve öne doğru çekip alttaki bacağını da uzat. Şimdi diğer taraf. Başlıyoruz. Kaldır. 1, 2, 3. Çok hızlı yapmayın hareketleri. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, diz hiç bükülmesin. 13, ayağı hafif çeviriyorsun. 14, 15, 16, 17, 18, nefes al verirken indir. 19, 20. Bir 10 saniye dinlenip ikinci turu yapacağız. Nefes al ver.
Uzat tekrar bacağını. Al nefesini. Kaldır yukarıya. İndir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dizler bükülmesin. 11, nefes al. 12, 13, 14, 15, 5 tane daha. 16, 17, 18, 19, 20. İndim. Tekrar yukarıya çıkıp ayağımı tuttum, streçledim. İyice çektim göğsüme doğru. Nefes aldım, dizimi büktüm, geriye doğru streçleyip uyluğumu esnettim. İyice ayağımı belime doğru çektim. Tekrar burada nefes aldım. Göğsüme doğru yerleştirip alttaki bacağımı uzattım. Bir 10 saniye kadar da burada bekliyorum. Ve son hareketime geçiyorum. Ellerim üst üste, alnım da elimin üzerinde. Nefes alıyorum. Nefes verirken bir bacağımı yukarıya kaldırıyorum. Sonra diğeri. Bunu da 20 kez yapacağız. 2 tur. Hadi başlıyoruz. Al nefesini, kaldır. 1. Diğer bacak yerde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi ikinci tur için çok beklememize gerek yok. Nefes alıp vererek biraz dinlenip direkt başlayabilirsiniz. Hadi birlikte. 1, 2, 3, kalça çok iyi çalışıyor. 4, güzel bir sıkılaştırma egzersizi. 5, üst beden kalkmasın. 6, 20 tane yapacağız. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, iki tane, 19 ve son. Ellerinizi şöyle başınızın iki yanına alıp gövdeyi kaldırıp shell stretch yaparak dinlenebilirsiniz. Nefes al. Verirken ellerini kaydırarak kalk, tekrar omuzlarını esnet. Ve günün ödevi de böylelikle bitmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.